Güneşlenmek ve bronz tene sahip olmak insanlık tarihinde henüz çok yeni bir uğraşı. Öyle çok eski bir tarihi yok yani. Dolayısıyla şu anda öküz gibi fiyata satılan güneş losyonları ve kremleri de oldukça yeni. Yani çok yeni. Peki neden yeni? İkinci Dünya Savaşı'nda Pasifik Okyanusu'ndaki askerlerin güneş yanıkları olunca ulan bir krem bulalım demişler. Yani adamlar savaşırken yanmış. Şimdi sizin gibi şezlonga yayılıp ay canım işte buramda biraz fazla kızardı falan hikayesi değil. Adam savaşın ortasında daha belki de savaşamadan yanıyor ilk önce güneş tarafından. O yüzden yeni yani. Şimdi hatırlayalım. Ünlü Trabzon türküsünü şöyle bir hafızalarımızdan geçirelim. Ne diyordu? Konakta mı büyüdün? Çok beyaz geldin bağ. Yani böyle hani derler ya eskiden de akça pakça, ay akça pakça birini aldık falan. Ya aldık derler mi bilmiyorum da işte mesela babaannem derdi ay çok güzel akça pakça bir kız. Yani akça pakça da biraz soluk oluyor. Ben öyle çok akça pakça sevmem mesela. Biraz doğuştan bronz doğanlar da fena değil yani. Dolayısıyla tabii şimdi bu akça pakçalık çok böyle harika bir şey olunca güneşte yanmak da köylü amele işi. Sıçtın. Yani esmersin. Halbuki esmersen güzelsin ama bir dönem sıçmış onlar. Şimdi tabii koyu ten, hele bronz ten, güneşte yanmış ten aşağılanırken beyaz tenliler soyluluk ve zenginlik simgesiydi. Hala dünyanın bazı yerlerinde biliyorsunuz beyazlık, yani o derece beyazlık hani Kore falan filan bayağı bayılırlar onlar akça pakçalığa. Ben sevmem. Hiçbir zaman sevmedim. Şimdi de sevmem. İleride de sevmeyeceğim. Yani olmuyor bende. Yani soylulara bakın akça pakça. Mesela Kraliçe Elizabeth bembeyaz. Yani direkt ölü. E şimdi yani bir sürü beyaz tenli var sokaklarda. Fakir herkes. Ne oldu? Hani beyaz ten zenginlik simgesiydi? Hiç bayağı ya hiç öyle bir şey yok. 1920 yılından itibaren de insanlar birden denizi keşfediyorlar. Aa diyorlar bunun içine girilebiliyor ya hani girelim biz bunun içine. Girince de çok da fena değilmiş falan diye bu denize girme işi yaygınlaşıyor. 1930'lardan itibaren de mayolar giderek küçülüyor. Yani ben sizin için bendeki en küçüklerden birini giydim. Bundan daha küçüğü de var ama ayıp olur diye şey yapmak istemedim şimdi. Ondan sonra taciz maciz uğraşmayalım. Avatarlar da taciz ediliyor arkadaşlar. Neyse. Tabii şimdi mayolar da küçülünce bunlar da tam bilmiyorlar ya yeni yeni girmeye başlamışlar. Ben 10 senede ne öğreneceksin gülüm sen? Ondan sonra tabii yanıyorlar haşır huşur. Haşır huşur yanıyorlar. Artık su topluyor falan filan. Daha yoğurt sürmeyi falan da daha öğrenememişler yani. Yoğurttan da haberleri yok. Ondan sonra savaş da bitiyor. Savaşta askerleri güneş yanığından koruyan krem üzerinde çalışan Doktor Benjamin Green sonra demiş ki aa, halk da denize giriyor. E bunlar da şimdi gölgeye kaçıyorlar. Niye kaçsınlar canım gölgeye? Çıksınlar gönüllerince güneşlensinler. Ondan sonra böyle Yasemin kokulu şeyler yapmış. Losyonlar, kremler falan filan. Ve demiş ki ya kullanırlar işlerine gelir bu. Cukkalarız da oradan. Bak çok ya bayağı girişimci ruh işte anladın mı? Kafa çalışıyor, bayılırım böyle şeylere. Bir ürünü ilk çıkarmak aman aman yani yeme de yanında yat.
Tabii losyonun bronzlaşmayı kolaylaştırıcı, hızlandırıcı bir etkisi de var. Bu da böyle iki ucu boklu değnek. Yani hem korun hem yan. Yani ilk önce korun, sonra haşlan falan şeklinde. Ondan sonra günümüze kadar geliyor. Şimdi bugün günümüzde nedir peki? Bugün bronz ten zenginlik simgesi. Neden? Onu da anlatayım. Efendim, bronz tenin varsa, mevsim yazsa ve bütün yaz bronz tenle dolaşıyorsan ya bütün yaz tatildesin ya iyi bir yerde bir yazlığın var. Yani fırsatın var. Oh, veriyorsun kendini güneşe. Kışın bronz tenliysen kayağa gidiyorsun kardeşim sen. Bak, kış yanığı yaz yanığından daha iyidir. Ya da yaz kış bronzsun kardeşim. Neredeyse hiç açılmıyorsun. Solaryuma gidiyorsun parayı bastırıp. Yani kimler bronz olabiliyor? Zenginler. Beyazlar beyaz. Öyle soluk soluk dolaşıyorlar ortalarda. Böyle.